Binlerce yıl boyunca sayısız uygarlığa ev sahipliği yapan Anadolu, aynı zamanda bilinen ilk yerleşim yeri olan Çatalhöyük'ü de topraklarında barındırır. Anadolu'nun her köşesinde değişik zamanlarda yaşamış insanların arkalarında bıraktıkları eserler ve kalıntılar bulunur. Gelin hep birlikte dünyanın en önemli 17 antik kentine küçük bir yolculuk yapalım. Keşfedildiğinde insanlık tarihinin en büyük ve en önemli arkeolojik buluntusu oldu. Şanlıurfa'da bulunan Göbeklitepe, Neolitik çağdan kalma bir tapınaktır ve bilinen en eski dini yapıdır. 1960'larda ilk defa keşfedilmiş olsa da kazılar 1995'te başladı. Yapılan incelemeler sonunda bu tapınağın 12.000 yıllık olduğu anlaşıldı. Milattan önce 10. yüzyıla ait olması nedeniyle Göbeklitepe'nin insanlık tarihindeki ilk tapınak olduğuna inanılıyor. 20 ayrı tapınaktan oluşan komplekste ayrıca taş ocağı, oymalar, gravürler ve heykeller var. Dağ sırtının tepesindeki kireçtaşı sütunlarda hayvan kabartmaları ve soyut semboller bulunuyor. 2018'de UNESCO Dünya Mirası listesine alındı. İnsanlık tarihinin ilk yerleşim yeri olan Konya yakınlarındaki Çatalhöyük, 1950'lerde keşfedildiğinde dünyanın en ünlü yeri haline geldi. Neolitik dönemde inşa edilen büyük boyutlu duvar resimleri ile Çatalhöyük, insanlık tarihinde tarımın ilk adımlarının atıldığı yerdir. Çatalhöyük'te avcı toplayıcılıktan tarıma ve yerleşik hayata ilk kez geçen insanlar tarihteki ilk evleri inşa ettiler. Güneşte kurutulmuş çamur ile samanı karıştırarak koçan ve sazlardan yaptıkları bu evleri iki odalı, bodrumlu ve camsızdı. Girişler tavandan yapılıyordu. Bitişik nizamdaki evlerin etrafındaki yollarda ilk caddelerdir. Çatalhöyük'te sanat, özellikle de el sanatları örnekleri bulunuyordu ve yaklaşık 8.000 kişi yaşıyordu. Çatalhöyük'ün doğusunda sosyal kent yapısının ilk örneği olan şehir bulunurken, batısında ise Kalkolitik döneme ait kültürel simgeler yer alır. Neolitik ve Kalkolitik dönemleri birleştirmesi de şehrin en önemli özelliklerinden biridir. Zamanın en büyük uygarlıklarından olan Hititlerin başkenti Hattuşaş, Bronz çağdan kalma bir uygarlıktır. Çorum'da bulunan bu tarihi kent 1834'te keşfedildi. Bulunduğu tarihe kadar aslında efsane olduğu düşünülüyordu.
Mısır kayıtlarında efsanevi Firavun II. Ramses'i yenerek tarihin ilk barış anlaşmasını yapan Hititler bölgenin süper gücüydü. Kenti korumak için inşa edilen surlar yamaç boyunca savunma hattını oluşturuyordu. Sfenks kapısına giden devasa insan yapımı höyüğün içinden çıkan merdivenlerle yukarı çıkılıyordu. Her ne kadar şehrin sarayları harabeye dönmüş olsa da Hattuşaş'ın kalıntıları ayakta kalmayı başardı. Hattuşaş'ta dönemin toplum hayatına ve dini inanışlarına dair sayısız örnek bulunuyor. Kazılar bugün bile hala devam ediyor. İzmir ile Aydın arasında bulunan Afrodisias, Yunan şehir devletleri döneminde Roma İmparatorluğu'na kadar varlığını sürdürmüştü. Antik kentte Tanrıça Afrodit'in en ünlü heykeli bulunuyor. Roma İmparatorluğu döneminde Akdeniz'deki en büyük şehir Efes'ti. Milattan sonra 1. yüzyılda zamanın nüfusunun en fazla olan kentiydi. Roma'dan sonra imparatorluğun en önemli merkezi olan Efes, Asya'nın başkenti olarak nam salmıştı. Yüksek eğitimli ve zengin bir topluluktan oluşuyordu. Celsus Kütüphanesi, geniş bir amfiteyatro, Artemis Tapınağı, Odeon gibi önemli kalıntıların bulunduğu Efes, Meryem Ana evi nedeniyle Hristiyanlar için kutsaldır. Yanından geçen Menderes Nehri ve bölgenin deprem kuşağında yer almasına karşın ayakta kalmayı başaran Efes Antik Kenti'nin henüz yarısından fazlasının hala toprak altında olduğu belirtiliyor. Nemrut Dağı, Toros Dağları'nın uzantısı ve Anadolu'daki en büyüleyici yerlerden biri. Kommagene Kralı 1. Antikos tarafından yaptırılan kaya mezarlarının yanı sıra kral heykelleri, koruyucu oldukları düşünülen iki aslan ve iki kartal heykeli ile çeşitli tanrılar bulunur. Tanrıların evi olarak adlandırılan Hierotition, hükümdarların yaşamını ve ölümünü kutsamaktadır. Bu devasa anıtta Antikos'un atalarının soyu, Yunan ve Fars efsanelerinin kökleri ve tanrıları, yazıtları yer alıyor. Dünya tarihinin en ünlü arkeolojik kalıntıları Çanakkale yakınlarındaki Truva şehrine aittir. Milattan önce 4. yüzyıldan kalma Truva şehri, İda Dağı'nın eteklerinde yer almaktadır. Truva'nın şöhreti, Homeros'un ünlü İlyada destanına konu olmasından gelir. Truva Savaşı Paris'in Spartan kralı Menelaus'un karısı Helen'i kaçırması nedeniyle çıkar. Yunan orduları Truva surlarını geçemezler ve içinde Yunan askerlerinin gizlendiği bir tahta atı arkalarında bırakarak çekilirler. Atı hediye olarak kabul eden Truvalılar uyuduklarında Yunan askerleri şehri içeriden ele geçirirler. Antik kalıntılarda duvarlar, kapılar, gözetleme kuleleri ve eski surlar bulunuyor. Helenistik dönemde Pergamon Krallığı Bergama'da bulunuyordu ve başkenti de Pergamon'du. Bergama Akropolisi ve Mısır tanrılarının tapınakları bulunuyor.
Antik Yunan'da bilim ve felsefe merkezi Milet, Homeros'un İlyada destanında geçer. Helenistik tiyatro, Apollo Delphinion kutsal alanı, Fustini hamamları ve Michael Kilisesi mutlaka görülmesi gereken yerlerdir. Helenistik dönemde Milet ile Didim arasında 17 kilometrelik kutsal bir yol bulunuyordu. Antik dönemden kalma bilinen en büyük 3. tapınaktır ve dünyaca ünlü Medusa heykeli de Didim'de bulunur. Kaş yakınlarındaki Kekova alışılmadık bir kazı alanı. Su altındaki antik kenti ancak tekne ile dolaşmak mümkün. Eski bir Likya yerleşimi olan Kekova, 2. yüzyılda yaşanan bir depremle su altına gömüldü ve büyük bölümü denizin dibinde. Anadolu'nun en önemli antik kentlerinden Patara, Apollo'nun oğlu Patorus tarafından kuruldu. Antik Yunan dönemine uzanan şehir, doğal limanı sayesinde gelişmiş bir yerleşim yeri oldu. Roma İmparatorluğu'nun denizcilik ve ticaret açısından önemli merkezlerindendi. Parlamento binası, antik tiyatro, hamamlar, lahitlerden oluşan kalıntılar arasında Roma İmparatoru Nero tarafından yaptırılan ve dünyanın bilinen en eski deniz feneri de bulunuyor. Patara Antik Kenti bugün Milli Park olarak koruma altında ve deniz ile orman arasında yer alıyor. Demokrasinin mükemmel bir örneği olarak tarih kitaplarındaki yerinin yanı sıra doğasıyla da baş döndürücü. Yaz aylarında Patara plajı, karetta karetta kaplumbağalarının da yuvalama alanı. Milattan önce 10'lu yıllara kadar uzanan bir ticaret yolu üzerinde yer alan Aspendos'ta şehir hamamlardan, dükkanlardan, agoralardan ve sarnıçlardan oluşuyordu. Aspendos'un ünü ise muazzam büyüklükteki amfitiyatrosundan gelir. Hala sağlam olan ve bugün bile 12.000 kişi ağırlayabilen Aspendos Tiyatrosu'nun akustiği inanılmazdır. Bir uçtan yere atılan bozuk paranın sesi diğer uçtan duyulabilir. Bölgedeki depremlere rağmen ayakta kalmayı başardı. Tiyatronun etrafını parlamento binası, çeşme ve anıtlar çevreliyor. Yerleşik hayata geçiş ile kentleşme arasında uzun bir zaman geçmesi gerekmişti. Kentleşmenin ilk örneklerinden biri de Gaziantep'te bulunan Zeugma'dır. Lüks villalar, mozaikler ile insan yaşamının toplumsal gelişimine ışık tutar. Ünlü Çingene Kız mozaiği devrin Mona Lisa'sı olarak gösterilir. İri gözleri, küpeleri ve baş örtüsü ile bu mozaik bir sütunun düşmesi sonucu bulundu. Parçalarının çalınmış olması nedeniyle eksikti ve 52 yıl sonra bu parçalar Amerika'da bulundu. Zeugma yalnızca bir antik kent değil, aynı zamanda dünyanın en büyük mozaik müzesidir. Akdeniz'in Anadolu'daki şehir devletleri olan Likya, Lidya ve Pisidia Demir Çağ'ın en önemli merkezleriydi.
Perge Antik Kenti, Truva Savaşı'ndan kaçan esirler tarafından kuruldu. Helenistik ve Roma dönemlerinde büyüyen şehirden kalan kalıntılar daha çok anıtlardan, hamamlardan ve uzun sütunlu bir caddenin başındaki Helenistik kapıdan oluşuyordu. Milattan önce 6. yüzyıla kadar dayanan Asos Antik Kenti, Çanakkale'nin Ayvacık bölgesinde yer alıyor. Deniz seviyesinin 236 metre yükseğine ve sönmüş bir volkanik tepeye inşa edildi. Nekropol, arkaik çağda inşa edilmiş, tek dorik düzenle kurulu bir tapınak yapısı ve Athena Tapınağı da burada bulunuyor. Aristoteles'in bir süre burada yaşadığı ve okul açtığı rivayet ediliyor. Agora, Gimnasyum, Stoa ve amfiteyatro diğer görülebilecek yerlerdir. Marmaray'ın yapımı sırasında keşfedilen Yeni Kapı, Bizans İmparatorluğu döneminde şehrin en büyük limanıydı. 35 binden fazla obje ve 36 gemi kalıntısı çıkarıldı. Bunların tamamı 7 ile 11. yüzyıllar arasında kalmaydı. İmparator 1. Theodosios döneminde inşa edildi. Daha fazla içeriğe ulaşmak için kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.